Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün böyle bir sabahlık yaptım. Taşla süsledim Tuğba'ya. Şöyle kollarına otriş taktık. Ben yapıştırdım bunları. Bu ilk denememde bir tanesi ziyan oldu. Baskı yaparken de bir tanesini ziyan ettiler. Ama şimdi ikinci de oldu. Gördüğünüz gibi bu taşları ütüyle yapıştırdım. Şimdi bunları Ümran'ın gelin takımına, yani gelinin arkadaşları için olan sabahlıkta size de göstereceğim. Şöyle taşlarımı döküyorum üzerine. Sabahlığı biz 120 liraya aldık. Bu ütüyle yapışan taşların hatırlamıyorum fiyatını. Kilosu kaç paraydı, gramı. Beyaz otçeşin de metresi 20 lira arkadaşlar. Taşlarımı dizdim, ütümü ısıttım. Yüksek ayarda ütüm. Şimdi bunu ütüleyeceğim ama önce dediğim gibi korkuyorum. O yüzden üzerine şöyle bir tane daha örtü örttüm. Şimdi ütümü bastım. Bir buhar verdim. Çok fazla kıpırdatmak istemiyorum, taşlar yerinden oynamasın diye. Kaldırıp bir bakacağım. Biraz daha bekletiyorum. Kaldıralım. Evet, yapışmış. Bir de şöyle üzerine bir kerecik basmak istiyorum. Evet, oldu. Şöyle bir tekrar kumaşımla beraber geçeceğim. Dediğim gibi korkuyorum direkt üstüne basmaya. Buhar veriyoruz buna. Şimdi ütüyle yapışan taşlardan mesela şunda, bunda buhar vermiyoruz. Sadece bekliyoruz. Bunu da göstereceğim birazdan. Ama bu tek taşlarda hafif buhar verirsek daha kolay yapışıyor. Brideteam yazıyor. Gelin takımı yazsa bence daha esprili olur. Yani ben olsam öyle yaptırırdım. Brideteam de hoş tabii, herkes öyle yazdırıyor zaten. Şöyle taşları gösteriyorum. Şimdi hemen bunu katlayıp kaldıracağım ve bir tane daha aynısından yapacağım. Ama önce bunu kaldırıyorum. Tuğba'nınkini ayrıyetten takım olarak aldık. Tek sabahlıkları 120 liraya aldık. Tuğba'nınkini ne kadar aldığımızı hatırlamıyorum ama şöyle bir pijama üstü sanırım bu. Çünkü altı da var. Şimdi bunun da arkasına Bride yazısı yapıştıracağım. Bu taşlı yazılar Çin'den geldiği için bunların gelin yazanı olmuyor. Yani en azından ben görmedim vardıysa da. Şimdi bunu da buraya yapıştıracağız. Bu da yine ütüyle yapışıyor. Şu gördüğünüz materyal ütüyle yapışan. Yani bu şekilde yapıştırırsak buraları da hep yapışıyor. O yüzden tam dibinden tamamını şöyle keseceğiz. Yani şöyle göstereyim. Şu şekilde kesiyoruz her tarafından. Hepsinin içlerini, şu D'nin içini de mesela keseceğim.
Şimdi ben bunu kestim ama bu bozuldu. <laughs> Ne oldu belli değil. Şimdi şöyle koyuyorum. Şimdi bu kestiğimiz çıkan parçaları kesinlikle masamızın üzerinde bırakmıyoruz. Hemen toplayıp çöpe atıyoruz arkadaşlar. Çünkü bu yapışkanlı bir şey. Ütüyle çok fena yapışıyor ve çıkmıyor. Hemen bütün ufak tefek bütün parçaları kaldırıp atıyoruz. Şimdi Allah'tan burada bir tane var. Demek ki neymiş? Böyle şeyleri yapmadan önce fotoğrafını çekmemiz gerekiyormuş. Şimdi önce şu üzerindeki jelatini bir kaldıralım. Ön yüzündeki taşların üzerindeki. Şöyle. Bunun hepsi B harfi. Öyle kıvıra çevire bulacağız. Şu şurası, buldum onu. Biraz daha düzelteceğim. Şöyle ortalayacağım. Sonra düzelteceğim şöyle. Evet, oldu. Bayağı zahmetli iş. Çok oyalıyor insanı. Evet, şimdi şöyle yine örtümü örteceğim. Direkt üzerine düz olarak bastım. Taş gibi değil, bunu da hafif oynatabiliyoruz. Buhar vermiyorum. Şöyle bir bakacağım. Evet, başlamış. Biraz bekletmemiz lazım. Şöyle bir sade basacağım. Korkuyorum ama basacağım. Evet, yapıştı. Bu da çok güzel oldu, pırıl pırıl. Şöyle aralarındaki her şeyi tamamen kestik ve yapıştırdık. Evet, şimdi soğudu. Bir ütü daha süreceğim. Şöyle bir de tersinden vuralım.
Oradan nasıl görünüyor bilmiyorum ama parıl parıl parıldıyor. Şöyle sırtına yaptık. Şimdi bu da yine içinden çıkan pijaması. Bunun da paçalarına şu otrijden geçeceğim. Yine şöyle tam ucuna mı geçeyim, biraz geriye mi geçeyim? Şöyle biraz değil mi, geriden geçelim. Evet, bir bunları bir toparlayayım yaptıklarımı. Çünkü dediğim gibi çok tehlikeli. Şu yapışkanlardan falan bir parça kalsa diğerine yapışabilir, çok kötü olabilir. Çok dikkatli olmamız gerekiyor bunu yaparken. Ben masamı toparlayıp hemen dönüyorum. Ben masamı toplarken planda bir değişiklik oldu. Şimdi bunu yaptım. Bakın buraya astım. Diğerlerini paketleyip kaldırdım. Bir tanesini buraya koydum. Video bitene kadar görelim diye. Şimdi bu pijamanın altına otriş geçecektik en son. Ben masamı toplamadan önce. Fakat o plan değişti şimdi. Otrişi terliklerde kullanacağız bunu. Bunun için şöyle bir taşımız var. Bunu kullanacağız. Bu taş ütüyle yapışıyor inşallah. Bakacağız şimdi. Şöyle koyuyorum. Yapışmazsa artık başka türlü yapıştıracağız. Bildiğim kadarıyla bu ütüyle yapışan taş. Evet, yapışıyormuş ütüyle. Kesiyoruz fazlasını. Burası kaldı. Bitirdikten sonra bir kontrol edelim. Yapışmayan, açık kalan yeri var mı? Nasıl güzel parlıyor şu taş. Nasıl güzel parladı. Şimdi pijamasını da bitirdik. Onu da kaldıralım.
Evet, bitti mi? Bitmedi. Tabii ki bir de buna takım olarak terlik yapacağız. Önce terliğin içine bir şey tıkıştıracağım. Terliğimize ne yapacaktık? Otriş geçecektik ama otrişten önce şu taştan geçeceğim. Bu 16 SS güzel bir taş. Silikon tabancamı alıyorum. Önce şu üst kısmına bir geçelim. Bu terlikleri makineye atabiliyoruz. O yüzden bunların çıkmamasını istiyorsanız çıkmıyor aslında silikonla da ama şöyle bir iki yerinden iğne iplikle de geçebilirsiniz. Şurada zaten görüyorsunuz bir dikiş yeri var terliğin. Tam oradan şu şekilde yapıştırıyorum. Şuradan kırdım taşı. Şimdi bir sırada altına, şu kısmına geçeceğim. Yine oyuk yeri olduğu için terliğin dikiş kısmı çok kolay oluyor şu kısmı. Hemen şöyle silikonla hop geçiyoruz ve taşımızı üzerine yapıştırıyoruz. Şimdi burada yarım kaldı, hiç önemli değil. Hemen oraya göre şöyle ölçüp bir tane yapıştırıyoruz. Zaten farkındaysanız terliğin içe bakan, ayağın içe bakan kısmından hep başlıyoruz. Bir problem olursa orada kalsın diye. Olmuyor ama yine de tedbirli olmakta fayda var. Bakın koyduk ve hiç belli bile olmadı. Taş zaten sıra taşı olduğu için oradaki ek belli olmuyor. Şimdi gelelim otrişimize. Şöyle şu kısmından tutup şöyle açıyoruz. Tüyleri tutalım şöyle. Ve şuradan yapıştıracağız. Biraz bol döküyorum silikonu. Yine terliğin şu dikişli yerine. Bu sefer biraz bol döktüm. Şöyle topladığımız kısmı yapıştırıyoruz. Çevirdik. Yine buradan şöyle tüylerini alıyoruz. Şöyle şöyle iki kenara doğru. Yine bol sürüyoruz silikonumuzu buraya. Şöyle yapıştırıyoruz. Şimdi buraya gelince şuradan şöyle tüyleri geriye doğru itelim ve sonra keselim ki uzun tüylerimiz kesilmesin. Yine bakın uzun tüyleri kenara çektik ve sonunu artık yapıştırıyoruz. Özellikle şu kısma bol silikon döküyorum. Son kısmına, bitiş kısmına ve iyicene yapıştırıyorum. Şöyle elimle de bir bastırıyorum.
Şöyle diğerini de alıyoruz. Gelin terliklerimiz de hazır diyeceğim ama çok boş geldi bana. O yüzden şuraya bir iki tane şöyle bir şey yapıştırmayı düşündüm. Bir iki model baktım. Şimdi bu melek kanadı. Zaten ben melek kanadını çok sevmem de <laughs> ama bu da bir bıyık gibi durdu yani hiç hoşuma gitmedi. Şöyle bir şey buldum. Şöyle çok muhteşem bir şey ya bu. İnanılmaz güzel, böyle çok ağır, şık, kaliteli duruyor. Tabii ki onu yapmayacağım çünkü altın istemedi Tuğba. Şimdi bir önce taşımızı oraya yapıştıralım. Normalde bu taş ütüyle yapışıyor. Ama ben şöyle bolca silikon sıkıp yapıştıracağım. Şöyle yapıştırdım. Diğerini de yapıştıralım. Şöyle yan yana koyalım aynı hizada. Şöyle bakıyorum. Evet. Şuraya yapıştırıyorum. Şimdi bunu da geçebiliriz altına pijamayla takım ama çok bir şey değiştirmeyecek gibi görünüyor. O yüzden bir minik otriş geçmeyi düşünüyorum. O da çok mu kaba saba olur? Sadece şöyle tüylerden mi bir şey koysak? Neyse, şimdilik bir şey yapmayacağım. Bunu Tuğba'ya sormak istiyorum. Terliklerimiz de böyle zarif, kibar oldu. Belki şöyle sabahlığın arka pembe takımından minik bir kurdele yapabilirim sonra. Dediğim gibi sormadan şu an bir şey yapmak istemiyorum. Bu taş da çok hoşuma gitti. Çok güzel parladı pijamanın altında. Şurada o pijamanın üzerini görüyoruz. Yukarıda burada Bride yazılı. Neler yaptığımıza son bir kez bakıyorum. Fiyatını söylemediğim ne kaldı? Terlikler 10 lira. Her yerde 10 lira. 9'a veren de oluyor ısrar ederseniz. Sabahlık 120 lira normal sabahlıklar. Bu takımı kaça aldılar bilmiyorum. Çünkü bunun sabahlığı dışında bir de alt üst pijaması var. Onun dışında bunun metresini 12,5'a ya da 13'e aldım. Bakacağım ona da. Bride yazısı yine 12,5 lira. Şu baskıyı 35'e yaptırdım. Normalde daha ucuza yaptırabilirsiniz. Ama saten çok hassas olduğu için biraz pahalı yapıyorlar. Sabahlığı alıp bunu büyük bir copy center'da, Ozalitçi'de bastırabilirsiniz. Eğer makinaları varsa, yani buna uygun kumaşa baskı yapıyorlarsa. Dediğim gibi biraz riskli. Onun dışında fiyatını söylemediğim bir şey kaldı mı? Otrijin metresini 20 liraya aldım. Şimdilik bu kadar. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz beğene basmayı, abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.